Arkadaşlar selamlar. Keydrop'a Black Friday indirimi geldi. Neredeyse bütün kasalarda güzel indirimler mevcut. Ben de bugün size bu indirimli kasalardan açarak katlamaya çalışacağım. Eğer hala katılmadıysanız da iki bin beş yüz dolar değerinde üç tane bıçak çekilişi yapıyorum. Bu bıçak çekilişinin linkini açıklama kısmına bırakacağım. Katılmak istiyorsanız F B B kodumu kullanarak Keydrop'a bakiye yatırmanız gerekiyor. Soldan istediğiniz her şekilde kolay ve güvenilir bir şekilde bakiye yatırabilirsiniz. Ayrıca F B B kodum sizlere yüzde on bonus veriyor. Diyelim ki yüz dolar yatıracaksınız. yüz on dolar bakiyeniz oluyor. Haberiniz olsun. Çekiliş linkine tıklayıp çekilişe katılın. Hemen biz de gelin şu indirimli kasalardan açmaya başlayalım. Şimdi sitenin en pahalı kasalarından en ucuzuna doğru sıraladım beyler. Görmüş olduğunuz gibi Black Friday'de gelen şu kasa inanılmaz dikkatimi çekti benim. İçinden çıkan bütün itemler aynı şansta oluyor. Ben de bu kasa savaşından bir bir versus bir modunda açmak istedim. Barrow modda katılacağız buna ve bakiyemizin tamamını vermek istiyordum fakat maalesef yetmiyormuş ya. otuz üç bin dolarlık kasa savaşı da zaten çok fazlaymış bu arada. Bak oha, üç tane bile açamıyoruz lan. üç tane açabiliyoruz mu? Açamıyoruz. iki tane açalım. Neyse yapacak bir şey yok. O zaman dört kişilik yapıştırırım ben bunu. Bir denemek istiyorum beyler. Bakalım güzel item çıkaracak mı? Yani içinden çıkan bütün itemlerin şansı aynı olduğu için bu kasadan yirmi bin dolarlık bile item çıkartabiliriz. Bakın mesela Tom'a gitti, yedi bin dört yüz dolarlık Dragon Door çıktı. Keşke bize çıksaydı ama yapacak bir şey yok beyler. Fire Serpent aldık. bin dolar. Oha beyler. Safir kelebek çıkardı. Bu kasa savaşını kazansaydım iki bin yedi yüz dolarım olacaktı. Gerçekten inanılmaz. Hani iki bin dolar kar edecektik ama yapacak bir şey yok beyler. Bu arada bu Joker modu da harbiden açmak istiyorum ama çok para gidiyor ya. Yeni gelen üç yüz doksan dolarlık David kasasına doksan dolarlık bir Black Friday indirimi yapmışlar. Hemen denemek istiyorum. Çünkü bu kasadan kötü itemler çıkmıyordu. Şöyle bir bin dolar verelim ilk kasa savaşımıza. Sitenin dilini de Türkçe yapacağım. Yabancı botlar geliyor, beni kızdırıyor abi, yeniyorlar. Türk botları yenmeye çalışalım. Mesela Zanteres geldi karşıya. Sitenin en şanslı botu maalesef. Umarım pahalı itemler çıkarmaz dediğim anda ilk itemi sekiz yüz dolarlık bayonet abi. Yapacak bir şey yok. İkinci kasayla devam edelim. Hadi oğlum, bir tane daha pahalı item çıkardı. bin altı yüz elli dolar mı? Hem de Factory New eldiven. İnanılmaz bir şekilde üzgün. Oğlum bu ne lan? Flip Knife Ruby çıkardı Sally'de. Bir tek ben item çıkartamadım. Keşke Underdog kursaydım bunu. Cidden bu kasadan ilk kez bu kadar pahalı itemlerin çıktığını gördüm. Hepsi de karşımızdaki botlara geldi. Bu da beni bir tık üzüyor tabii ki de. Bak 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 Zantares'e bak. Yetmezmiş gibi bir de bir tane daha sekiz yüz dolarlık bayonet çıkardı. Hani buradan bizim kazanma şartımız tabii ki de çok daha iyisini çıkarmak ama çok daha iyisi var mı diye bir bakayım. Yani geçen itemlere bakıyorum. Yok. Harbiden daha iyisi yok. Aha da kelebek Doppler Phase iki varmış. O gelirse kazanırız ama onun dışında imkansız gibi görünüyor. Çünkü inanılmaz düşük kaldı bizim çıkardığımız itemler. Adamlar yok etti bizi. Harbiden yok etti. Artık kelimelerin kifayetsiz kaldığı yerdeyiz. Neyse bu kasayı da izleyelim bari. Son kasadan da pahalı bir item çıkartamadık. Böylelikle bin dolarımız çöp oldu maalesef. Devam edelim. Başka indirimli kasa ne varmış? Yani yirmi beş buçuk dolarlık kasayı yirmi beş dolara indirmişler.
Tabii çok beğenmedim. Şöyle bakmaya devam edeceğim. Aha da beyler çip bıçak kasasına bir dolarlık indirim gelmiş. Bloodshot'a beş dolar indirim gelmiş. Güzel bir indirim görmek istiyorum ama maalesef yok arkadaşlar. Aha Faceit kasasına mesela güzel indirim gelmiş ve bu kasayı bugün yeni getirdiler siteye. Hemen bir üç versus üç modunda başlatalım. Biraz da düşük bütçeleri kasaların neler çıkarttığını göstermek istiyorum sizlere. Mesela bu yeni gelen on dolarlık kasa yedi dolara inmiş. Bakalım katlatıyor mu? Hadi görelim abi. Lütfen katlatsın da güzel bir başlık çıksın bize de. İlk kasamız cacık. İkinci kasayla devam ediyoruz. Yani katlatmaz diye düşünüyorum ama en azından sarı item elli beş dolar. Fakat karşımıza da seksen bir dolarlık item geldi. Devam. Bu da mı pahalı? Ben bu kasayı anladım beyler. Genelde revolver çıkıyor. Az bir şansla farklı item geliyor ama o farklı itemler de bayağı pahalı olabiliyormuş. Yani çerez ve joker kasalarının on dolarlık versiyonu. Bakalım. İlla ki daha pahalı bir item çıkartacağızdır burada. Hala beş tane kasamız mevcut. Umarım çıkartırız ya. Valla bak yanımızda Imor var. Imor item çekemiyor abi. Sitenin en şanslı botusun sen, yapma ya. Şurada dört kasa kaldı. Hala çıkartamıyor muyuz? Bir tane Deagle Ocean Drive geldi. Kaç para? on yedi dolar. Yani karşıya gelen item seksen dolar. Bize gelen item on dolar. Bayağı üzüyor tabii ki de. Bu arada kasanın içinde yedi yüz dolarlık bir tane bıçak var. Hem de Shadow Daggers Ruby bıçağı. Efsanedir kendisi. Kıpkırmızı ama tabii ki uzaktan yakından alakamız yoktur. Zaten yedi dolarlık bir kasadan çıksa kafayı yerdik diye düşünüyorum. Evet, bu kasa savaşında kaybettik. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım abi, gidelim yüz elli dört dolarlık şu yeni gelen kasadan açmak istiyorum. Yani şu ana kadar full battık. Bunda da batmak istemiyorum ama yine de deneyeceğim şansımı. Şöyle yedi yüz yirmi sekiz dolarımızı verelim. Eğer bu kasa savaşını kaybedersem son bin dolarım kalıyor. O bin dolarla en pahalı kasasını açacağım. İnşallah kaybetmeyiz ama. Xantares ve Imor peşimizi bırakmıyor. Yani bunu Underdog açsaydım en düşük itemleri de bunlar çekerdi ama yapacak bir şey yok. Şöyle bir izleyelim bakalım, belki en pahalı biz item çıkartırız. Hadi oğlum, üçüncü kasaya geçtik. Hadi lan artık. Üçüncü kasa yine yok. Evet, görmüş olduğunuz gibi harbiden çok tırt ya. Çıkan itemler üzüyor beni arkadaşlar. Bak ne olur bu pahalı olsun. yüz otuz bir dolar. Yani fena değil de kasanın parası bile etmiyor hiçbiri. Zınk derken bir anda Lilo'ya e, Flip Knife çıktı. Bizi üzdü tabii ki bu. Devam. Şurada Glock. Hadi Emerald mı? Emerald üç yüz dolar. Çok iyi. Yaklaştık mı? Hala yaklaşamamışız ama üç yüz dolarlık Glock çıkardık arkadaşlar. Maalesef Lilo'ya da aynısından geldi. Bu şekilde ilerleyemeyiz. Lütfen Lilo dur artık lan. Ciğerimizi söktün Lilo, ciğerimizi. Harbiden var ya. Diyecek söz yok arkadaşlar. Bu kasa savaşında kaybettik gibi duruyor. Yani ben ne yapayım ki daha fazla? Yani bütün şan-, her şeyi deniyorum, deniyorum, olmuyor maalesef. Bak bize Ursus çıktı. Kazanacaktık ama Lilo'ya da çıktı. Yine kaybettik. Yapacak bir şey yok. Çekiliş linki açıklama kısmında var. Keydrop'ta F V V kodumu kullanmayı unutmayın.